Balıkesir Ayvalık Mutluköy'den geliyoruz. Bizim Mutluköy'ümüzde tatil köyümüz var. Mutluköy Nostalji Tatil Köyü. Burada 3 nesildir yaşıyoruz. 2 nesilde oğlum ve torunlarım var. Hep birlikte tatil köyümüzü ve Mutluköy coğrafyasında bulunan dört bir tarafında çevrili zeytinlerimizin en doğal şekilde tanıtımı, köy kahvaltımızın tanıtımı ve tatil köyümüzün tanıtımı için bugün Ankara'daki bulunan bu fuarımıza, kahvaltı fuarımıza geldik. Şu anda önümüzde gördüğümüz bütün zeytinyağlarımız hem tam doğal hem de tam taş baskıdır. Taş baskı ünitelerimizde sıkılmış tam doğal zeytinyağlarımızdır. Yine zeytinlerimiz birinci elden 11. ayda toplanılmış ve doğal olarak oluşumu yapılmış yeşil zeytinimiz ve siyah zeytinimizdir. Çeşit zeytinlerimiz yine annelerimiz, teyzelerimiz, halalarımız tarafından tam köy usulü yapılmıştır. Mutluköy, köy kahvaltımızın ürünleri mevcut. 20 yıldır kahvaltımızda verdiğimiz Kaz Dağları, Kaz Dağları oksijeni ve çiçekleriyle oluşmuş ballarımız. Daha sonra yine eşimin, annelerimizin, teyzelerimizin yapmış olduğu reçellerimiz, domates kurularımız, karışık domates ve biber salçamız ve zeytin ezmelerimizle birlikte köy tarhanamız, köy eriştemiz, köy ekmeğimiz ve tulum peynirimizle kahvaltımızda gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bugüne özel, fuara özel aynı zamanda 1 kilo zeytinimizi, çevirme zeytinimiz, 1 kilo kırma tam doğal organik yeşil zeytinimiz ve 1 kilogram zeytinyağımızı bugün standımızda 250 lira, 300 lira ve taş baskı tam doğal zeytinyağımız 600 lira, 1150 lira yapıyor. Biz bunu kampanya yaptık. Bugün fuara özel 1000 liraya gelen misafirlerimize hizmet veriyoruz. Dileriz ki sofralarında bizim de bir payımız ve ürünümüz bulunsun.